Ankara'da bir belediye otobüsünde kayda geçti. Şimdi izleyeceğiniz arbede. Görüntünün kahramanı iki kadın. Aralarındaki anlaşmazlığın nedeni ise otobüs şoförünün aracını hızlı kullandığı iddiası. Saç saça baş başa kavga sırasında taraflar birbirine hakaretler yağdırdı. Otobüsteki diğer kişiler birbirine giren kadınları ayırabilmek için çok uğraştı.
Otobüste saç saça baş başa kavga ettiler. Hakaretler havada uçuştu.
O her otobüste böyle yapıyor sana. Ya gel.
Kadınlar arasındaki kavga Ankara'da bir belediye otobüsünde yaşandı.
Konuşacağız. Konuşacağız çabuk. Bir şey
Mamak Ulus hattında çalışan belediye otobüsü hızlı gidiyordu. Bir kadın yolcu şoförü yavaş gitmesi konusunda uyardı. İşte ne olduysa o uyarıdan sonra oldu.
Bir şey var ya. Ay göğsüme vurdu ya. Gel buraya.
Otobüsün ön tarafında oturan başka bir kadın yolcu şoförün işine karışma diyerek diğer kadına tepki gösterdi.
12 senedir işe gidiyorum. Herkes tanır beni. Ne yapalım? Ben tanıyorum seni.
İkili önce tartıştı, sonra da birbirlerine girdiler. Diğer yolcular araya girdi, kadınları sakinleştirmeye çalıştı.
Konuşacağız.
Ancak tartışma devam etti. Kadınlardan biri diğerine tokat attı.
Ya gel.
Bir başka yolcu yaşanan kavgayı cep telefonu kamerasıyla kaydetti.
Bir şey var ya.